Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Gate.io borsasında yeni listelenecek olan bir coin var. Bunu nasıl alabileceğinizi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar, Gate.io borsasına abone değilseniz eğer, yani üye değilseniz benim referans linkimden hem de verecek olduğum o bulunduğu borsadaki linki de açıklama kısmından alıp üye olabilirsiniz tıklayınca direkt. Arkadaşlar şöyle sizlere bu Gate.io borsasındaki listelenecek coinleri nasıl görebileceğinizi sizlere göstereyim. Burada bakın, şurada en çok kazananlar, spot vadeli işlemler, şuraya kaydırıyorsunuz. Burada yeni diyor. Yeniler yani listelenecek coinler, bir de yeni listelenmiş coinleri gösteriyor. Burada trade diyor ama şu anda alamıyoruz mesela. Bitgert arkadaşlar, yani Brise coin. Şu oluyor. Trade dediğimizde şu anda alım satımı yok. 2 gün 15 saat 41 dakika var daha arkadaşlar. Bundan sonra alınabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da sizlere söyleyeyim ama şu anda alamıyorsunuz bu borsadan arkadaşlar. Bu coin'i şu anda alabilmek için değerli dostlarım, açıklama kısmında da linkini vereceğim. Neredesin? Neredesin? Mexc borsasından bu coin'i alabiliyorsunuz. Değerli dostlarım, bitgert coin, yani şöyle piyasalar kısmına geliyorum. Piyasalar kısmına tıkladım. Benim favorilerimde arkadaşlar bu coin. Onu da sizlere söyleyeyim. Bakın biz şurada bu coin arkadaşlar. Buradan al diyorsunuz. Tamam mı? En düşük arkadaşlar alım satım 5 dolarla oluyor. Onu sizlere söyleyeyim. Bazen şurası, benim şu anda 2 dolarım var. Alım yapamıyorum. Bazen 5.001 hata verdiğinde bazen 5'ten büyük olması gerekiyor. Yani 5 dolardan. Çünkü alım satım işlemi var ya. Hani o yüzden dolayı bir ücret kesiyor alım satımda. O yüzden 5.01 yaparsınız. Böylelikle alabilirsiniz arkadaşlar. Piyasalar kısmına gelip spot'tan direkt yazdığınızda bitgert yani brise diye yazdığınızda direkt çıkıyor zaten. Şurayı I yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi %31 şu anda yükselmesi var. Şu anda tüm coinler düşüyor. Listelenecek diye %31 bir artış var arkadaşlar bu coin'de. Dediğim gibi Mexc borsasına da Gate.io borsasına da arkadaşlar referans linkimden üye olabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Üzerine altına basa basa altını çizerek söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.